Ay nanay nanay.
Bursa'nın İznik ilçesinde ortadan kaybolduktan altı yıl sonra kemikleri evlerinin bahçesinde gömülü bulunan emlak zengini seksen yaşındaki Emine
Ses normal mi böyle olmasın?
ve seksen altı yaşındaki Ahmet Refik Öner çiftinin cinayet şüphelisi oğulları iki kez ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası sistemiyle yargılanan Kenan Öner, cinayetle ilgisi olmadığını, işkence ve baskı altında ifadesinin alındığını, kendisine kurulan komployu ortaya çıkarılacağını söylerken, duruşmaya katılan ablası Zeliha Bedel, anne ve babasının yanı sıra Fransa'daki cinayeti de kardeşinin işlediğini, kayıp olan karısını da öldürdüğünü iddia etti.
Şu şeyi göstermem istediğim şeyin. Ha. Budur. Bir evi savundular. Hadi canım.
Merhabalar, ben Onurcan Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün bin bir suratlı seri katil Kenan Öner'i izleyeceğiz. Kenan Öner'e neden bin bir suratlı katil diyorlar? Çünkü kendisi birçok sahte kimlikle sağda solda geziyordu.
Netflix'teydi galiba.
Fransa'ya gidiyor, Türkiye'ye geri geliyor ve bunların hepsini sahte kimliklerle yapıyordu. Kenan Öner bu konuda çok uzmandı. Kenan Öner'in piyasaya düşmesi de oğlu sayesinde oldu. Televizyonlar iki bin sekiz yılında bu adamı konuşuyordu. Kenan Öner'in oğlu babasının bir katil olduğundan şüphelendiği için polise gitmişti. Kenan Öner bin dokuz yüz elli sekiz yılında Bursa İznik'te dünyaya geldi.
Oğlu mu? Oğlu gitmiş.
Ailesinin durumu çok iyiydi. Babası Bursa'nın emlak zenginlerindendi. Bu yüzden avantajlıydı. Okuyabilecek fırsatı vardı. Kenan zeki bir çocuktu. Üniversite zamanı geldiğinde İstanbul Üniversitesi felsefe bölümünü kazanmıştı. Ama okulunu okurken siyasi faaliyetlere karışmış, siyasi bir örgüte üye olmuştu. Mezun olduktan sonra üyesi olduğu silahlı örgüt nedeniyle bin dokuz yüz elli sekiz darbesinden sonra sorunlar yaşamış, işkence görmüştü. Kenan da bin dokuz yüz seksen bir yılında çareyi ülkeyi terk etmekte bulmuştu. seksen darbesinden sonra çok fazla insan başka ülkelere iltica etmeye çalışıyordu. Kenan da onlardan bir tanesiydi. bin dokuz yüz seksen birde Fransa'ya kaçtıktan sonra iltica talebi kabul edilince burada yaşamaya başladı. İlk başlarda sıradan bir hayatı vardı. Burada Türklerle arkadaşlık yapıyor, hayatını devam ettirmeye çalışıyordu. En azından insanların bildiği de buydu. bin dokuz yüz seksen altıda Fransa'nın Isère kasabasında çöplükte çıkan bir yangından sonra Fransız polisine çöplükte bir ceset olduğu ihbarı gelmişti. Polisler ihbar üzerine yangın çıkan yere gittiklerinde gerçekten yanmış çöplerin arasında onlarla birlikte yanmış cansız bir bedenle karşılaştılar.
Ateşin verdiği ısıdan dolayı simsiyah olmuştu. İlk bakışta bir şeyler söylemek imkansızdı. Sadece boynunda baktığınızda belli olan bir tel vardı. Bu durum polisleri katilin kurbanı önce boğduğunu, daha sonra da çöplerin arasına getirip yaktığını düşünmesini sağladı. Etrafta herhangi bir kimlik yoktu. Kurbanın kimliği henüz belirsizdi. Yanmış beden daha detaylı araştırma için otopsiye gönderildi. Otopsi sırasında kurbanın yaklaşık bir altmış beş boyunda bir erkeğe ait olduğu anlaşıldı. Kimliğini tespit etmek için yapılan araştırmalar sonunda kurbanın aslında boğularak öldürülmediği ortaya çıktı. Kafasının arkasında mermi yarası izi tespit edildi. Aslında başka bir yerde yaşamına son verilmiş ve demir telle bağlanarak buraya getirilmişti. Cinayetle ilgili detaylar ortaya çıktı ama bu adam kimdi? D N A testi yapmak imkansızdı. Bedenden D N A örneği alabilecek bir yer kalmamıştı. Tek çare diş örneğini almaktı. Fransız polisinin şansına aynı diş tipine sahip birisi bir hafta önce diş doktoruna gitmişti. Bunu da kurbanın diş röntgenini civardaki dişçilere dağıtarak tespit etmişlerdi. Cansız beden yirmi beş yaşında Mehmet Yılmaz isimli bir Türk'e aitti.
Türkiye ait. Fransa'da.
Henüz beş yıldır Fransa'da yaşıyordu. Sessiz sakin bir hayatı vardı ve inşaat işçiliği yapıyordu. İncelemelere göre Mehmet Yılmaz bu kasabada Hasan ve Sadık isminde iki kardeşle beraber yaşıyordu. yirmi dokuz Mayıs'ta polisler evde bir arama yapmaya başladılar. Polisler bu evde çok ilginç detaylar keşfetti. Mehmet'in odasına girdiklerinde yatak dağınık duruyordu. Üzerinde kısaca bir göz gezdirdiklerinde ise yatağın üzerinde kan lekeleri fark ettiler.
Onun lekesi mi?
Görünen o ki Mehmet burada hayatını kaybetmişti. Ayrıca ev arkadaşı Hasan'ın dolabında da yedi altmış beşlik bir silah çıktı. Otopsi raporuna göre Mehmet'in kafasının arkasından çıkan mermiyle birebir uyuyordu. Bu gibi deliller Hasan ve Sadık kardeşleri doğrudan şüpheli konumuna getirmişti.
Hadi canım.
Ama yine polislerin aklına bazı sorular takılıyordu. Eğer gerçekten bu kardeşler yaptıysa neden odayı temizleyip cinayet aletini de atmamışlardı? Bu normalde hiç görüldük bir durum değildi.
Tabii oğlum.
Sanki Hasan ve Sadık kardeşler bu evin içinde olan şeyi ilk kez duyuyor gibilerdi. Eğer ilk kez duyuyorlarsa katil olmadıkları belliydi. Ama evde bulunan deliller iki kardeşin karakolda sorgulanmasının yolunu çoktan açmıştı. Hasan ifadesinde birkaç gündür eve gelmediğini, kız arkadaşına kaldığını kanıtlayarak teyit etti. Sadık da ara sıra evlerine Kenan Öner ismindeki Mehmet'in arkadaşının gelip kaldığını polislere söyledi. Bu arada Hasan da sorgulamalar sırasında Kenan Öner isminden bahsetmişti. Polisler için bir isim daha ortaya çıkmıştı. Üstelik alınan bilgiye göre yedi altmış beşlikli silah taşıyordu. Ancak Kenan Öner hiçbir yerde yoktu. Düzenlediği sahte bir kimlikle çoktan burayı terk etmişti.
Kenan Öner Türkiye'ye, memleketi Bursa'ya yerleşmişti. Burada evlenerek bir çocuk sahibi oldu. Hatta hayatı çok iyi durumdaydı. Özel bir bankada genel müdür yardımcılığı konumundaydı. O burada her şeyden habersiz yaşarken Fransa'da polisler Mehmet Yılmaz davasına peşinden gitmeye devam ediyordu. Kenan Öner ismine ulaştıklarında tam on iki yıl sonra Interpol ile iletişime geçerek Türkiye'de bu adamın bulunmasını sağladılar.
on iki yıl ne amına?
Bursa'da yaşamakta olan Kenan mahkeme tarafından ifadeye çağrıldı. Kenan ifadesini verirken çok sakindi. Sakin sakin yalanlarını söylüyordu. Rahmetli Mehmet'in arabasını Mehmet'in kendisine borcuna karşılık almış olduğunu söyledi. Ama ruhsatta imza sahteydi. Aslında bu olay bu şekilde gerçekleşmemişti. Ayrıca silahının ruhsatını da Hasan'ın imzaladığını söyleyince Fransa'dan Türkiye'ye Kenan'ın baş şüpheli olduğuna dair mesaj gönderildi.
iki yüz liraya iki K'lık araba oyunları var. Ha,
Kenan Öner Türkiye'de yıllarca süren duruşmaların ardından sonunda Fransa'da işlediği cinayetten suçlu bulunarak müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
bakarız. Unbound. Unbound oynamıyorum ya. Forza falan olsa belki de.
Kenan Öner müebbet hapis cezası almışken iki bin dört yılında afla yeniden serbest kaldı.
Bakarız ama.
Tekrardan sokaklardaydı. Artık Türkiye'de yaşıyordu. İstanbul'a Bayrampaşa'ya yerleşmişti. Bir yıl sonra eşi Canan ortalıktan kayboldu. Etrafına karısının tatile gittiğini söylüyordu. Ama Canan o tatilden hiçbir zaman dönmedi.
Just Cause. Çok iyi lan. Nerede? Steam'de değil mi? Steam'de. Ayıp babayı.
Kenan'a göre karısı kaçmıştı. Oğluna da böyle söylüyordu.
<laughs> Discord'dan atsana.
Durduk yere karısının kaçma hikayesine insanlar inanmasa da ellerinde aksini kanıtlayacak bir delil yoktu. Daha sonra iki bin sekiz yılında Kenan'ın anne ve babası da kayboldu. Kenan hapisten çıktıktan sonra kayıpların yaşanması da hiç normal değildi. Bu arada Kenan da ufak tefek dolandırıcılık yaparak geçimini sağlıyordu. Hapisten çıktıktan sonra doğru düzgün bir düzen oturtamamıştı. Sabıkasından dolayı iş bulmakta zorlanıyordu.
Bir buçuk lira. Çok ucuzlamış lan.
iki bin on üç yılında Kenan'ın üniversite okuyan oğlu babasından şüphelenerek polislere bir şikayet talebinde bulundu. sekiz yıldır annesi ortalıkta yoktu ve bu süreç babası hapisten çıktıktan sonra gerçekleşmişti. Polisler bu ihbarı
sekiz yıldır annesi yoksa şimdi mi şikayet?
kulak arkası yapmadılar ama Kenan'ı da sıkıştıracakları bir yer arıyorlardı.
Çok saçma.
Yapılan araştırmalara göre dolandırıcılıktan kesinleşmiş bir cezası vardı. Bunun üzerine gidip evinde bir şekilde arama yapılmalıydı. Dava Bursa Cinayet Masası bürosundaydı. iki bin on dört yılının Nisan ayında beklenen arama izni çıkınca polisler İstanbul'un yolunu tuttular. Kenan Öner'in evine geldiklerinde kapıyı kimse açmadı. Arka arkaya iki tane çelik kapı vardı. İki kapı da çilingir desteğiyle kırılarak içeriye girilebildi. Ev zifiri karanlıktı. Polisler Kenan'ın evde olmadığına emin oldular. Evin salonuna doğru ilerlediklerinde ise bir adamın karanlığın tam ortasında tek başına oturduğunu gördüler.
Kim?
Bu Kenan Öner'den başkası değildi.
Elektrik faturasını ödemediği için elektrikler kesilmişti. Karşısında polisleri görür görmez susma hakkını kullandığını söyledi. Polisler evin içine baktığında sadece bir odada elektrik olduğunu fark ettiler. Bu odaya da apartmandan kaçak elektrik bağlanmıştı. Yalnızca o odada elektrik olması önemli bir konuydu. Çünkü burası Kenan'ın çalışma odasıydı. İçeride yüzlerce evrak ve dosya vardı. Kenan neredeyse son otuz yılının her gününü not almıştı. Her şeyi ayrıntılı bir şekilde dosyalamıştı. Polisler bu evrakların arasında anne babasıyla ilgili ipucu ararken Bursa İznik'te evlerinin bahçesini işaret eden bir kroki bulundu. Bu krokinin yanındaysa on beş on altı Nisan'da çalışma yapıldığı yazıyordu. Kenan sorgulanmak üzere Bursa'ya götürüldü.
Al.
İznik'teki evin bahçesi aslında anne baba kaybolduktan sonra iki kez kazılmıştı. Ama hiçbir şey çıkmamıştı. Fakat bu kez nokta gösteren bir kroki vardı. Polisler sorgulamalar sırasında Kenan'a zarf atıp anne ve babasını bulduklarını söylediler. Bunun üzerine Kenan'ın ağzından bahçede mi bulduklarına dair bir soru çıkınca işler biraz daha netleşmiş oldu. Bursalı emniyet yetkilileri bahçeyi kazmaya başladıklarında henüz iki metre derinlikte aradıkları şeyi buldular. üç yüz adet kemik kalıntısı ortaya çıktı.
üç yüz adet.
Yapılan hızlıca D N A testine göre kalıntılar Kenan'ın kayıp anne ve babasına aitti.
Sen nasıl bir orospu çocuğusun?
Bu kadar kalıntı bulunmasına rağmen Kenan hala suçunu kabul etmiyordu.
Taksıcı adam bunu. Yandık.
Ancak her şey belliydi. Anne ve babasının canına kıymıştı. Kenan Öner bu iki cinayetten tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tabi anne ve babasının kalıntıları bulununca akıllara eşi Canan'ın da akıbeti geliyordu. Polisler Bayrampaşa'daki evinin terasında bir kazı çalışması başlattı. Bu çalışmanın sonunda karşılarına Canan'ın da bedeninin çıkacağı umudu vardı ama hiçbir şey bulamadılar.
Ee,
Kenan Öner yıllar boyunca eşiyle ilgili hiçbir itirafta bulunmadı. Kenan çıktığı mahkemelerce iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Polislerin filmleri aratmayacak bir çabasıyla yakalanmıştı. Onlarca dosya incelenerek bu adamın işlediği suçlar ortaya çıkmıştı. iki bin on sekiz yılında da yattığı hapishanede kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. Eşinin başına ne geldiğini de arkasında bırakarak bu dünyadan ayrıldı.
Girdi gitti yani. Ha? Orospu çocuğu. Nasıl bu kadar yani?
Evet, bu videoda yine bir Türk seri katil olan Kenan Öner'i izledik. Kenan Öner'i belki ilk defa duydunuz. Kendisi iki bin sekiz yılında yaptığı şeyler yüzünden iki bin on dört yılında yakalandı. Yani aslında daha
Neden amına koyayım ya? Amaç ne?